Ekran deneyimimiz sessiz filmlerle başladı. Zamanla çok değişti. Sesler, renkler ve animasyonlarla etkileyici bir ekrana bakar olduk. Şimdilerde ise bu ekranın ötesine geçmek istiyoruz. Artık ekranların ardında Metaverse ve sanal dünyalar var. Orada da deneyimimiz şimdilik görme ve duyma ile sınırlı. Ama haptik teknolojilerle bu ekrana bir de dokunma duyusu eklenebilir.
Görmek için gözlüğe, duymak için kulaklığa ihtiyacımız var ya, dokunmak için de sanal dünyada haptik teknolojilere ihtiyacımız var. Sanal gözlükler gibi, gözlüklere takılmış kulaklıklar gibi insan bedenlerine takılan motorların yarattığı hissiyatlar ya da titreşimlerin toplamına haptik teknolojiler diyebiliriz şimdilik. Aynı zamanda ısı da verebilir, soğukluk da verebilir. İhtiyaç o anda neyse tenle hissedilebilen birçok şeyi verebilen her teknolojiye haptik teknoloji diyebiliyoruz.
Acı, sıcak, soğuk, baskı. Haptik teknolojilerle yaratılan tensel deneyimler sanal gerçekliğe bambaşka bir boyut kazandırabilir.
Sanal gerçeklikte şu anda iki tane duyu var. Biri görme, diğeri duyma. Buna rağmen çok gerçekçi ve insanlarda travma yaratan etkiler yaratabiliyorlar. Haptik dünyanın da sanal dünyayla birleşmesiyle birlikte bambaşka bir deneyim ortaya çıkacak. Artık hem duyacağız, hem göreceğiz, hem de dokunacağız. Bence sanal dünya artık çok daha gerçek olacak. Hatta bir noktaya gelecek, sanal demenin çok bir anlamı kalmayacak.
Dokunma, öğrenme için oldukça temel bir duyu. Haliyle haptik teknolojilerin potansiyel kullanım alanı da oldukça geniş. Tıp, askeri taktik çalışmalar, sanat bunlardan birkaçı. Haptik teknolojilerin önemli bir kullanım alanı da spor.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz sanal dünyada futbol antrenman teknolojisi geliştirdik. Dolayısıyla bu noktada görme ve duyma tek başına futbolu öğrenmek için yetmiyor. Aynı zamanda dokunma hissiyatına da ihtiyaç duyuluyor. O özellikle bir ayakkabı ve kafa vuruşu kebi geliştiriyoruz biz.
Yaptığımız çalışma V R dünyasında futbol antrenmanları geliştirmek. Sporcu bize geldi. Öncelikle bizim geliştirdiğimiz haptik ayakkabıları kullanıyor. Onları takıyor. Daha sonra V R gözlük ve setini kullanıyor. Bu ekipmanlarla sporcuların temel teknik becerilerinin tamamını ölçebiliyoruz. Temel dokunuş becerilerinin tamamını ölçebiliyoruz.
Antrenman esnasında yaptığınız vuruşları ayağınızın belirli bölgelerinde titreşimler vasıtasıyla hissetmenizi, hızla öğrenmenizi sağlayan özel bir teknoloji.
Peki futbol gibi birçok değişken barındıran bir spor sanal gerçekliğe nasıl aktarılıyor?
Futbol oynarken normal sahada pek çok değişken var. İşte hava nem oranı, rüzgar, havanın durumu, topun geliş açısı ve sizin buna verdiğiniz tepkiler de çok şey. Yani ayağın savurma hızından tutun da ayağın savurma açısı, bunların hepsi topla temasımızı inanılmaz etkiliyor ve çok değiştiriyor. Ve biz bunu V R'a uygularken işte o ayağın vuruş açısını hesaplamak, çünkü çok kısa bir aralıkta temas ediyor ve kısa aralıktaki teması gerçek hayata uydurmak için çok ciddi fizik formüllerini oraya adapte ediyor olabilmeniz gerekiyor.
Haptik teknolojiler henüz gelişme aşamasında. Yatırım ve çalışmalar arttıkça bu teknoloji de ilerleyecek ve yaygınlaşacak gibi görünüyor.
bin dokuz yüz doksan sekizde internete bağlanırdık, böyle resim böyle yavaş yavaş yüklenirdi. Şu an resmin yavaş yavaş yüklendiği yerde. üç yıl sonra yine aynı röportajı yapalım. Bambaşka şeyler söyleyeceğime eminim. Şu an tabii ki hissiyatı mimikleyebiliyoruz. Yani mimiklemek ne demek? Eş zamanlı olarak hissiyatı oluşturabiliyoruz. Ama ne kadar o hissiyata yakın derseniz yolumuz var. Son gelinen nokta bu.